Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia eyaletini kuvvetli yağış vurdu. Su baskınları nedeniyle çok sayıda kişi evlerinde ve araçlarında mahsur kaldı. Yağıştan en fazla etkilenen bölgelerden Chilhowie kasabasında ise bir binanın çatısı uçtu. Ulusal Hava Durumu Servisi eyalet genelinde yağışın devam edeceğini açıkladı. Çok sayıda sel uyarısı yayınlayan yetkililer, olası tahliye işlemleri için halka hazır olmaları çağrısı yaptı. Kansas eyaletinde ise geçen hafta meydana gelen hortum felaketinin ardından hayat normale dönüyor. Ancak yıkımın çok fazla olduğu Andover kentinde yaşayanlar evlerini yeniden inşa edip edemeyeceklerinden şüpheli. 29 Nisan'da meydana gelen kasırga sırasında oluşan hortum, önüne çıkan her şeyi savurmuş, yüzlerce binayı yıkmıştı. Küçük bir uçak evin bahçesine düştü. Çıkan yangın nedeniyle gökyüzünü duman kapladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Houston kentinde uçak kazası meydana geldi. Kaza Hobby Havaalanı yakınlarında oldu. 4 kişiyi taşıyan uçak havalandıktan dakikalar sonra pilot, kuleye motorla ilgili sorun yaşadıklarını bildirdi. Kule uçağı havaalanına geri yönlendirmeye çalıştı ancak pilot bunu başaramayacağız cevabını verdi. Bu kazadan önceki son iletisi oldu. Bir evin arka bahçesine düşen uçak çitleri devirerek durabildi. Kazada kimsenin yaralanmadığı bildirildi. Şüpheliler kaçtı, polis kovaladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Atlanta kentinde yaşanan kovalamaca helikopter kamerasına yansıdı.
Northbound Claremont, passing New Peachtree.
29 Nisan'da yaşanan kovalamacanın görüntülerini Atlanta Polis Merkezi paylaştı. Görüntülerde şehir merkezinde tespit edilen araç hırsızlığı üzerine polisin şüphelileri kovalamacası yer alıyor. Georgia Eyalet Devriyesi ile birlikte hareket eden yerel polis, hızla kaçan şüpheli aracı bir süre kovaladı. Trafikte hızla ilerleyen araç, arayola döndüğü sırada başka bir arabayla çarpıştı. Araçtan inen iki şüpheli ayrı yönlere doğru koşmaya başladı. Ancak yakın takipte olan polis şüphelileri kısa sürede yakalayarak tutukladı.
Driver northbound behind the building now. Just ran around the trooper's vehicle. Trooper in hot pursuit.
And so I didn't see anybody bringing a piano around, and I did. I've been out there like
Dinleyenler piyanonun altına uzanıyor, müziği farklı bir açıdan duyma fırsatı buluyor. Görüntülerin adresi Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kenti.
go wrong. Towards the end of the summer, the attitude started transitioning.
15 yıldır piyano çalan sokak müzisyeni Colin Huggins, kentteki parkta alışılmadık bir performans sergiliyor. Dinleyicilerin notaları daha iyi duyması ve rahat hissetmesi için piyanonun altına uzanmalarına izin veriyor.
Feelings are unimportant, and in order to function in society, they have
Performansa büyük ilgi gösteren dinleyiciler alışılmadık bir deneyim yaşıyor.
to back in your past something that happened that
900 kiloluk kuyruklu piyanosunu tekerlekleri üzerinde sürerek hafta boyunca parka taşıyan müzisyen günde 8 saat müzik yapıyor.
love, like really loving another person.
From a store right here in Austin is now on display at the San Antonio Museum.
35 dolara aldı. Paha biçilmez sanat eseri çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde bir kadının 4 yıl önce sırf eski görünümünü beğendiği için aldığı heykelin sanat eseri olduğu anlaşıldı.
Found it at a Goodwill on Far West Boulevard back in 2018. Saw the price tag of.
2018'de 35 dolara aldığı heykeli incelemeye götüren Laura Young sürprizle karşılaştı. Heykel 2000 yıllık bir Roma büstüydü. Young eseri açıklanmayan bir meblağ Teksas'taki San Antonio Sanat Müzesi'ne sattı. İkinci Dünya Savaşı sırasında kaybolduğu açıklanan büst Almanya'ya iade edilecek.
She buckled it up and took it home.
Küba'nın başkenti Havana patlamayla sarsıldı. 19. yüzyılda inşa edilen 5 yıldızlı otelde büyük bir patlama meydana geldi. Aralarında kadın ve çocukların bulunduğu 32 kişi öldü, 15'i çocuk, en az 80 kişi yaralandı. Yaralılardan 10'unun durumunun ağır olduğu belirtildi. 19 kişi ise hala kayıp. Patlama sonucu otelin büyük kısmı çöktü, çevre binalarda ciddi hasar oluştu. Küba polisi çevrede bulunan bazı okul ve binaları tahliye etti. Patlamayla ilgili ilk resmi açıklamayı Küba Devlet Başkanı Miguel Díaz-Canel yaptı. Bir saldırının söz konusu olmadığını, patlamaya doğal gaz sızıntısının yol açtığını düşündüklerini söyledi.
Küba Devlet Televizyonu da patlamanın otele doğalgaz sevkiyatı yapan bir kamyonun yol açtığını duyurdu.
Oder in ihrem Gewahrsam ermordet. Von William Tonou Bopda in Hamburg zu Mohammed Idrissi in Bremen.
Almanya'nın başkenti Berlin'de polis şiddetini protesto etmek amacıyla düzenlenen gösteri için yüzlerce kişi bir araya geldi. Ülkedeki polis şiddeti sonucu hayatını kaybedenler anıldı.
Noch ein
Mannheim kentinde 2 Mayıs'ta Hırvat kökenli bir kişinin gözaltına alınırken polisler tarafından darp edildikten sonra yaşamını yitirmesi nedeniyle yapılan gösteride geçmişteki polis şiddeti olayları hatırlatıldı. Protestoda polis şiddeti sonucunda ölüm ve Mannheim münferit bir olay değildir sloganları yankılandı.
No justice. Ich freue mich, dass das Bündnis Ihr seid keine Sicherheit
Zu oft verlaufen Ermittlungen zu Polizeigewalt im Sande.
Mannheim'de yaşanan olayın araştırılıp aydınlatılması istendi. Protestocular Almanya'da son 30 yılda polis şiddeti sonucunda 200'ün üzerinde kişinin hayatını kaybettiğine dikkat çekti, polise güven duymadıklarını ifade etti. Konuşmalarda polis şiddeti olaylarında ölenlerin unutulmaması ve faillerin cezalandırılması talep edildi.
und weniger Sicherheit für uns alle. Die Polizei wird die sozialen Probleme dieser Gesellschaft nicht lösen.
A century ago that the Northern Irish government,
Kuzey İrlanda'daki parlamento seçiminden İrlanda Cumhuriyet Ordusu İRA'nın eski siyasi kanadı Sinn Féin Partisi birinci çıktı. Parlamentoda Sinn Féin 27 sandalye elde ederken Birleşik Krallık'la birlik yanlısı Demokratik Birlik Partisi DUP 24'te kaldı. Bu sonuçla Sinn Féin 100 yıl aradan sonra başbakan çıkarma şansını elde etti. Kuzey İrlanda'daki özel yetki paylaşımı anlaşmasına göre seçimden birinci ve ikinci çıkan partiler bölgeyi birlikte yönetiyor. Ancak seçimden ikinci parti olarak çıkan DUP, Sinn Féin'den herhangi bir ismin başbakan olmasına çekinceli yaklaşıyor. Sinn Féin Partisi'nin lideri Michelle O'Neill'ın başbakan olması durumunda yardımcılık için herhangi bir isim önermeyeceğini açıkladı. Bu durum Kuzey İrlanda'da hükümetin kurulamaması ve uzayan bir partiler arası görüşme trafiği yaşanması anlamına gelecek.
Buenos resultados del Sinn Féin, los expertos llaman a no.
Sinn Féin, Birleşik Krallık'tan ayrılarak Avrupa Birliği üyesi İrlanda ile birleşilmesi için 2025 yılına kadar referanduma gidilmesini istiyor. Bu referandum için de İngiltere'nin onayı gerekiyor.
Será la primera vez que el Sinn Féin.
Kuzey İrlanda'daki seçim sonucuna ilk destek, Birleşik Krallık'ta ayrılık yanlarının en fazla olduğu İskoçya'dan geldi. Birleşik Krallık'tan ayrılmak için referandumu gündeminde tutan İskoçya Bölgesel Yönetimi Başkanı Nicola Sturgeon, Twitter'dan kutlama mesajı paylaştı, gerçekten tarihi bir sonuç ifadesini kullandı.
led by a party that advocates.
The end of British rule there.
ABD'den gelen açıklamada dikkat çekici. Washington yönetimi Kuzey İrlanda'da yapılan seçimlerin ardından ülkede Belfast Anlaşması kapsamında yetki paylaşımlı bir iktidar kurulması için gerekli adımların atılması çağrısında bulundu.
A no sacar conclusiones precipitadas.
İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin üzerinden 77 yıl geçti. Avrupa başkentlerinde savaşın bitişiyle etkinlikler düzenlendi. Almanya'nın başkenti Berlin'de törenin adresi Sovyet anıtı oldu. Bazı Alman siyasetçilerin yanı sıra Ukrayna'nın Berlin Büyükelçisi Andrei Melnik de törene katıldı. Etkinlikte Ukrayna bayrakları da açıldı. Tören alanının dışındaysa Rusya ve Ukrayna'ya destek veren gruplar arasında zaman zaman gerginlik çıktı. Fransa'da ise kutlamaların adresi başkent Paris oldu. Zafer Takı ve Meçhul Asker Anıtı'nda tören düzenlendi. İkinci kez Cumhurbaşkanı seçilen Emmanuel Macron törendeydi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson paylaştığı mesajında Rusya-Ukrayna savaşına atıfta bulundu. Daha önceki çatışmalarda savaşanlara saygı ve minnetimiz, Ukrayna halkını mücadelelerinde destekleme kararlılığımızı güçlendiriyor dedi.
For certification and social distancing.
As of today, tens of thousands of Russian
Avrupa Birliği Kiev'in Rus saldırıları karşısındaki direnişine destek veriyor, savaştan kaçan Ukraynalılara kucak açıyor. Avrupa Birliği ülkelerinde yapılan son kamuoyu yoklaması 27 üye ülkede vatandaşların Ukrayna'ya desteğini ortaya koydu. 26 bin kişiyle görüşülerek hazırlanan ankete katılanların %79'u Rusya'ya karşı Ukrayna ile tam dayanışma içinde. %93'ü insani yardımları desteklerken %88'i Ukraynalı mültecilere sınırların açılmasından memnun. Rusya'ya ekonomik yaptırımların ve Kiev'e mali yardımın sürmesine verilen destekte %80. Ankete göre Ukrayna'nın Avrupa ailesinin bir parçası olduğunu düşünenlerin oranı %71. Katılımcıların %66'sı ise Ukrayna'nın gerekli şartları yerine getirmesi halinde birliğe tam üye olmasını destekliyor. Rusya'ya enerji bağımlılığı da Avrupalıları büyük ölçüde rahatsız ediyor. Katılımcıların %80'den fazlası enerji kaynaklarını çeşitlendirmekten yana.
Ballindooley Castle on the Headford Road out of Galway was
Avrupa ülkelerine sığınan yüz binlerce Ukraynalı kalacak yer arıyor. Bazı yardımsever aileler onlara evlerini açıyor. İspanya'da yaşayan çiftse Ukraynalıların kalması için sıra dışı bir yer önerdi. Çift sığınmacılara İrlanda'daki şatolarını açtı.
when goodness And humanity abound.
Aslen İrlandalı olan çift 15. yüzyıla ait şatolarını Ukraynalı sığınmacılara tahsis ettiklerini sosyal medya hesaplarından duyurdu. Yardımsever çift, daveti kabul eden 11 Ukraynalı'nın vize masraflarıyla İrlanda'ya uçak biletlerini de karşıladı. Şatoya yerleşen Ukraynalılar şimdi bölgedeki günlük yaşantıya alışmaya çalışıyor.
Find themselves faced with. There's school for children.
İngiltere'de de hükümet Ukraynalı sığınmacılara evlerini açmak isteyenler için bir internet sitesi kurdu. Başkent Londra'da yaşayan bir aile, site aracılığıyla ulaştığı iki Ukraynalı aileye Woolacombe bölgesindeki evlerinin anahtarlarını verdi. Batı Devon'da da bir çift, 9 çocuklu Ukraynalı bir aileyi evlerinde misafir edeceklerini açıkladı. Ünlü İngiliz aktör Benedict Cumberbatch de evini Ukraynalılara açmak istediğini duyurmuştu. Şarkılar, danslar, sergiler ve dünyadan farklı lezzetler. Ramazan Bayramı kutlaması için İngiltere'nin en meşhur meydanında bir araya geldi. Londra Belediyesi'nin katkılarıyla her yıl düzenlenen kutlamaya binlerce kişi katıldı. Kutlama salgın nedeniyle 2 yıl aradan sonra yapıldı. Müzik ve dans gösterilerinin yapıldığı kutlamada dünyanın dört bir yanından lezzetler de yer aldı. Türk mutfağına ilgi büyüktü. Kutlamalarda Londra Yunus Emre Enstitüsü'nün standı dikkat çekti. Standta geleneksel Türk el sanatları ve Ebru sanatı ziyaretçilere tanıtıldı. Buzul Gölü havaların ısınmasıyla hızla eridi. Bölgedeki dere yatağından taştı. Meydana gelen selde bir köprü yıkıldı. Görüntüler Pakistan'ın Gilgit-Baltistan eyaletinde kaydedildi. Otoyol üzerindeki köprü yıkılınca bölgedeki Hasanabad köyüyle bağlantı kesildi. Trafik felç oldu. Köprünün yıkılmasının ardından araçlar alternatif yola yönlendirildi.
An investigational device, the Stentrode, is inserted via
İnsan beynine çip takılıyor. Bu sayede kişi bilgisayardan e-posta gönderebiliyor, alışveriş yapabiliyor. Hatta düşüncelerini yazıya dökebiliyor.
are built onto a self-expanding stent that engages into the wall of the vein.
Çipin üreticisi Avustralya merkezli Synchron şirketi. Daha önce Avustralya'daki bir ALS hastası beynine yerleştirilen çip sayesinde sadece düşünerek tweet attı. İnsan üzerindeki denemeler bu kez Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. New York'ta bir hastada denemelere başlandı.
Designed to transmit these brain signals Out of the brain, out of the vein, and into
Geliştirilen çip ciddi oranda felçli olan hastalara yardımcı olmayı hedefliyor. Engelli bireyler yeni teknolojiye umutla bakıyor.
a keyboard, exoskeletons, and even vehicles.
İnsanlı testlerin tamamı başarılı olursa cihazın Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi onayına sunulması mümkün olacak. Süreç planlandığı gibi giderse birkaç yıl içinde cihazın piyasaya sürülmesi bekleniyor.
Highway into the brain and lacing the inside of the blood vessel.
上海疫情成照妖镜，神秘女人滞留红色电话亭，反遭驱赶。
Sene başında işsiz kaldı, evinden ayrıldı, köpeğiyle birlikte telefon kulübesine sığındı. 50 yaşındaki Çinli kadın Şangay'daki karantinaya da burada yakalandı. Başka kalacak yeri olmayan kadının görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Bir anda ülke gündemine oturdu. Çinli kadın yapılan konaklama ve yardım tekliflerini geri çevirdi.
在眼里。据透露，该女子年纪约莫是40、50岁。
28 Mart'tan beri karantinada olan Şangay kentinde salgın kontrol altına alındı. Kentte vakaların 22 Nisan'dan beri düşüşte olduğu ve kontrolün sağlandığı açıklandı. Ancak karantina sürecek. Pekin yönetimi sıfır vaka politikasını uygulama konusunda ısrar ediyor. Az sayıda vaka ve ölümlere rağmen uygulanan sert salgın önlemleri ise tartışmaları beraberinde getiriyor. Çin'de 2020'den bu yana belirli aralıklarla uygulanan karantinalarda daha önce de ilginç manzaralar yaşandı. Temaslı oldukları gerekçesiyle insanların evlerinin kapıları dışarıdan kilitlendi. Küçük çocuklar ailelerinden ayrı karantinaya alındı. Çeşitli bitki yüzeyi ve hayvanlara da koronavirüs testi yapılması hafızalara kazındı. İklim değişikliğinin olumsuz etkileri her geçen gün daha çok hissediliyor. Küresel ısınma aşırı hava olaylarına sebep olmanın yanı sıra hayvanları da kötü etkiliyor. Kutup ayılarının da geleceği iklim değişikliği yüzünden tehlikede. Norveç Kutup Enstitüsü'ndeki bilim insanları uzun yıllar boyu Svalbard takım adalarında kutup ayılarını gözlemledi. Araştırma sonuçları dikkat çekici. Buna göre buz tabakaları azalmaya devam ettikçe kutup ayıları Arktik bölgesinin büyük bölümünde dolaşamayacak. Deniz buzuna güvenerek avlanan ayılar yiyecek bulmakta sıkıntı yaşayacak. Daha kuzeye gitmek zorunda kalacak. Yavruların hayatta kalma şansı da azalacak. Öyle ki yavruların sadece yarısı hayatta kalabilecek. İklim değişikliği kuşların yumurtlama sürecini de etkiliyor. Kuş bilimi uzmanları Whitham Ormanı'ndaki büyük baştan karaları izledi. İngiliz yayın kuruluşu BBC'de yer alan habere göre araştırma 75 yıl sürdü. Buna göre iklim değişikliği nedeniyle baştan karalar 3 hafta daha erken yumurtlamaya başladı. Bu durum kuş nüfusunun da azalma tehlikesiyle karşı karşıya kalması anlamına geliyor.
Emirleri dikkatle dinliyor, her birine söylendiği anda itaat ediyorlar. Sahiplerini dikkatli gözlerle takip edip güncellenen emirlere harfiyen uyuyorlar. Onlar Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde görev yapan keşif köpekleri. Görevleri arasında keşif de var, hedefi etkisiz hale getirmekte. Köpeklerin sadakati ve disiplini görevlerin başarısı için hayati önem taşıyor. Özel bir eğitimden geçirilen köpekler tek bir komutla saldırıyor, yine tek bir komutla bunu sona erdiriyor. TSK'nın keşif köpekleri hedeflerini her ortamda buluyor, kaçanların peşini de bırakmıyor. Akıntıya karşı mücadele ediyor, uçarak engelleri aşıp tatlı sulara ulaşmaya çalışıyorlar. Van Gölü'nün inci kefalleri yine zorlu bir yolculukta. Bu yıl havaların geç ısınması nedeniyle inci kefalinin tatlı sulara göçü de geç başladı. Erciş'teki balık bendi o anlara şahitlik etmek isteyenleri ve doğa fotoğrafçılarını ağırlıyor. İnci kefallerinin tatlı sulara yolculuğu birkaç ay devam edecek. Neslinin devamı için bu süreçte kefalin avlanmaması büyük önem taşıyor. Mumlar ve tütsüler yakıldı, dualar edildi. Çan çalınarak yıllar sonra ilk ayin yapıldı.
Սուրբ Աստվածածինի եւ զամենայն սուրբս բարեխօս Աստծու կարա երկիս։
Diyarbakır'daki Surp Giragos Ermeni Kilisesi 2015'teki çukur olaylarında terör örgütü PKK tarafından tahrip edildi. Tarihi kilisenin bakım ve onarım çalışmaları 3 yılda tamamlanarak yeniden ibadete açıldı. Ayini Türkiye Ermenileri Patriği Sahak Maşalyan yönetti.
Bu kilise devlet katkısıyla onarıldı. Bu yüzden ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza teşviklerinden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum.
Törene yurt içi ve dışından çok sayıda kişi katıldı. 1376 yılında inşa edilen kilise, kentin turizmine de katkı sağlayacak.
Halk oyunları ekipleri hünerlerini sergiledi. Kılıç Kalkan ekibi mehter eşliğinde izleyenleri coşturdu. Yağlı güreş müsabakaları kıyasıya mücadeleye sahne oldu.
Отвори врата во Чалакли да почнат ова традиција.
Kuzey Makedonya'da 29. Hıdrellez şenlikleri Türk Köyü Çalıklı'da düzenlendi. Şenliğe ilgi yoğundu. Şenlikte Türkiye, Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Kosova'dan halk oyunları ekipleri de hünerlerini sergiledi. Batı Trakya Türkleri salgın nedeniyle 3 yıldır kutlanamayan Hıdrellez için buluştu. İskeçe köylerinde geleneksel olarak düzenlenen etkinliğe bu sefer Ilıca ev sahipliği yaptı. İskeçe Türk Birliği Halk Oyunları ekipleri gösteriler sundu, şarkılar ve türküler söylendi. Şenliğe katılanlara geleneksel yemek olan Hıdrellez göllesi ikram edildi. Bulgaristan'da da Hıdrellez, Türk ve Müslümanların yoğun yaşadığı Kızılağaç'ta kutlandı. Tarihi Yedi Kızlar Camii'nde barış, sağlık ve bereket için dualar edilip mevlüt okundu.
One man's journey into the impossible.
Dünyanın zirvesi kabul edilen Everest Dağı'na 26. kez tırmandı. 52 yaşındaki Nepalli dağcı Kami Rita, 8849 metre yükseklikteki zirveye bir kez daha ulaştı.
Top of the world and still counting.
Rita, tırmanış sırasında dağ rehberi olarak beraberindeki 10 dağcıya da liderlik etti. Tırmanışta dağın güneydoğu sırtında kalan rotayı kullandı. Söz konusu tırmanış yoluna 1953'te zirveye ilk ayak basan dağcılar Edmund Hillary ve Tenzing Norgay da öncülük etti. Güneydoğu tırmanış yolu bugün de en popüler rota olma özelliğini koruyor.
Fearless, passionate.
Everest Dağı'na 1953 yılından bu yana 10.657 kez tırmanıldı. Bugüne kadar tırmanış sırasında 311 kişi hayatını kaybetti.
Kami Rita Sherpa has a dream.
Tom Cruise bu sefer kırmızı halıya gökten indi. O anlar sinema dünyasının gündemine damga vurdu.
İlki 1986 yapımı olan Top Gun filmi yeniden beyaz perdeye döndü. 36 yıl sonra çekilen serinin ikinci filmi Top Gun Maverick'in galası Kaliforniya'daki USS Midway hava üssünde yapıldı. Galaya filmin başrol oyuncusu Tom Cruise damga vurdu.
Ladies and gentlemen, Tom Cruise.
59 yaşındaki aktör galaya üzerinde filmin ve kendi isminin yazılı olduğu helikopterle gitti. Lisanslı pilot olan ünlü aktörün bu sıra dışı hareketi Hollywood'un kırmızı halı klasiğini farklı bir seviyeye taşıdı. Filmde savaş uçağı pilotunu canlandıran Tom Cruise, hayranlarının alkışlarıyla galaya katıldı.